Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Önceki programda tarikat şeyhlerinin maneviyata yönelişlerine dair veyahut tarikat hizmeti esnasında gördükleri rüyalarla güncel hayatın rüyalara aksetmesi konusunu incelemiştik. Bu programda Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam arkadaşları olan sahabelerin gördükleri rüyalara geçmek istiyorum. Birinci örnek rüya. Bu rüya Cual bin Süraka radıyallahu anh'a aittir. Diyor ki, Resulullah Uhud'da doğru hareket ettiği zaman şöyle dedim. Rüyamda bana sen yarın mutlaka öldürüleceksin denildi. Bunun üzerine Allah'ın Resulü şöyle tabir buyurdu. Zamanın tümü yarın değil midir? Rüyanın tabiri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tabir ettiği gibi çıkar. Hazreti Cuayl uzun yıllar yaşar. Kureyza Savaşı'na katılır. Orada gözleri ama olur. Bu rüyaya göre zamanın tamamı 3 gündür. Dün, bugün ve yarın. Misafirlik 3 gün olduğu hakikatine nazaran insan rüyanın bildirdiği üzere nerede olursa olsun Allah'ın misafiridir. Dünya bir misafirhanedir. Ahiret de öyle. Misafire ikram edilmesi ilahi bir tavsiye ve emir olduğuna nazaran dünya hayatı da misafirlere sunulan bir ilahi ikramdır. Rahman suresinde vurgulandığı üzere. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanın dünyada misafirliği hakikatine dayanarak rüyayı bu şekilde tevil etmiştir. İkinci örnek rüya Halid bin Said radıyallahu anh'a aittir. Diyor ki, rüyamda bir ateşin kenarındaydım. Babam beni ateşe atmaya çalışıyordu. Tam o sırada Muhammedül Emin yetişti ve beni belimden tutup kurtardı. Sabah olunca rüyamı Ebu Bekir'e gelip anlattım. Rüyamı anlatınca bana şu tavsiyede bulundu. Muhammed'e uy, şüphesiz o Resul'dür. Ondan sonra gelip Müslüman oldum. Babam bunu duyunca bana ceza verdi, yemek vermedi. Kardeşlerimle konuşmaktan da beni alıkoydu. Habeşistan'a hicret etmeye mecbur kaldım. Rüyadaki ateş cehennemdir. Halid'in babası, öz babası veya cahiliye toplumunun verdiği inançtır. Cahiliye toplumu algısında yetişen babası onu şehvet, öfke, hırs, kin, fitne ateşlerine atmaya çalışmaktadır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu belinden tutup çekmesi ve kurtarması gösterir ki Halid'in riskli olduğu kısım şehvet ve duygusal cephesidir. Rüyasını Hazreti Ebubekir anlatması ve sormasının sebebi Hazreti Ebubekir'in cahiliye ve İslam döneminde rüya tabiri konusunda meşhur olması ile ilgilidir. Üçüncü örnek rüya Said bin Midhas radıyallahu anh'a aittir. Diyor ki, Rüyamda bir pınarın başına geldiğimi, insanlardan büyük küçük herkesin o pınardan bir su kabı doldurduğunu gördüm. Rüyayı yorumlatmak için dedim ki, bu nedir acaba? Rüyada şöyle denildi, Kur'an'dır. Bu tabirin üzerine Sa'd, Bakara ve Ali İmran surelerinin mutlaka okuyacağına dair yemin etti. Kur'an, kalpleri feyziyle ihya etmesi noktasında rüyalarda su olarak göründüğü gibi, ruhları ölümsüzlüğe eriştirmesi noktasında da bir ab-ı hayat çeşmesi olarak görünür. Büyük küçük herkesin o çeşmeden su alması ve kabını doldurması gösterir ki, herkes Kur'an'ı anlasa da anlamasa da okuyarak onun kalbinin ve ruhunun susuzluğunu gidermektedir. Kur'an, anlaşılması ve insanın dünyasını aydınlatması boyutuyla rüyada güneş olarak, insanı yükseltmesi ve semayı eriştirmesi boyutuyla halat olarak, insanı diriltmesi ve ona kutsal bir hayat vermesi noktasında ruh olarak, bütün yeryüzüne ve kainata manevi bir diriliş getirmesi noktasında yağmur olarak rüyalarda görünür. Kur'an ayetlerinin işaret ettiği üzere. Dördüncü örnek rüya, Amr bin Sad bin Muaz ile ilgili bir rüyadır. Bu rüyayı İslam alimlerinden İbn Kaddah görmüştür. İslam alimlerinden İbn Kaddah, sahabelerden Sad bin Muaz'ın çocuklarının sahabe olup olmadığını merak eder. Araştırmaları bu konuda ona sağlam bir bilgi vermez. Fakat kendisinin Kureyza Savaşı akabinde şehit olması ve yaşının ileriliğine nazaran çocuklarının da sahabe olması gerektiğini düşünür. Bir gece rüya görür. Sad bin Muaz'ı rüyada gördüm. Çocuklarının sahabe olup olmadığı hakkında ona soru sordum der. Şöyle dedi diyor Sad bin Muaz. İkisi de diyor Abdullah ve Amr Beyat-ı Rıdvan'da bulundular. Bunun üzerine hangisi daha büyüktür diye sordum. O da cevaben Amr daha büyüktür diye cevap verdi. Sad bin Muaz'ın Ebu Amr, yani Amr'ın babası künyesiyle künyelenmesi de bu rüyanın sadık olduğunun bir delilidir. Çünkü Araplar eğer bir kişinin çocuğu veya çocukları varsa ilk çocuğunun adını kullanarak erkekler için Ebu Amr, yani Amr'ın babası ve kadınlar için Ümmü Amr, Amr'ın annesi künyesini kullanırlardı. Yani kişi toplumda çocuğuyla tanınır manasında. Fakat bazen kişi her iki çocuğuyla da künyelendiğinden kargaşa ortaya çıktığından hadis ve tabakat alimi İbn Kaddah Hazretleri şüpheye düşmüş. Rüya ise şüpheyi izale edip yakin hasıl olmasını sağlamıştır.
Beşinci örnek rüya Abdullah bin Muti bin Esved radıyallahu anh ile ilgilidir. Babası Muti bin Esved rüyasında kendisine bir dağarcık hurma hediye edildiğini gördü. Bunu Resulullah aleyhisselatü vesselam anlatınca şöyle buyurdu. Senin hanımlarının içinde hamile olan biri var mıdır? Bu soruya Muti, evet, Leys oğullarından olan bir kadın diye cevap verdi. Sana diyor bir erkek çocuk doğuracaktır dedi Allah'ın Resulü. Gerçekten de hanımı ona bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Muti hemen onu alıp Resulullah'a götürdü ve Allah Resulü hurma ile tahnik etti. Ayrıca ona Abdullah adını koydu ve ona bereketle dua etti. Bu rüyanın tabirini 42. programda yapmıştık. Oraya bakabilirsiniz. 6. örnek rüya, Hazreti Peygamber'in amcası Abbas bin Abdülmuttalib'in oğlu Kusem ile ilgilidir. Kusem'in annesi Ümmül Fadıl Resulullah'a şöyle dedi. Rüyamda gördüm, sanki senin azalarından bir aza benim evimdeydi. Yani organlarından bir organ benim evimdeydi diye söylüyor. Resulullah şöyle buyurdu. İyi bir şey görmüşsün. Fatıma bir çocuk doğuracak, sen onu oğlun Kusem'e verdiğin süt ile emzireceksin. Rüya sonrası dönemde Hazreti Fatıma bilahare Hazreti Hasan'ı doğurdu. Rüyasını sevk ettiği üzere Ümmül Fadıl oğlu Kusem ile Hasan'a süt annelik yaptı. Bir kişinin oğlu veya torunu birebir kendisini temsil edecek olgunlukta ise rüyada kendisi olarak görünür. Hazreti Peygamber'in bir rüyasında Ebu Cehil'in oğlu İkrime'nin Ebu Cehil olarak görünmesinde olduğu gibi. Fakat bu rüyada bildirildiği üzere çocuk veya torunun temsil yönü birebir değilse, bu durumda o çocuk veya torun o kişinin el, göz, baş, ayak gibi bir organı yani uzvu olarak görünür. Hazreti Hasan radıyallahu anh ne kadar kemal ehli olsa da dedesi Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam birebir yansıtamayacağından Ümmül Fadıl rüyasında onu Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir uzvu olarak görüyor. Sonraki süreç rüyanın tabirini veriyor. Yedinci örnek rüya Malik bin İyad radıyallahu anh diyor ki Hazreti Ömer bin Hattab'ın halifeliği döneminde halka büyük bir kıtlık isabet etti. Bir adam Resulullah'ın kabrine geldi, şöyle dedi. Ya Resulallah, ne olur ümmetin için Allah'tan rahmet, yağmur iste. O gece rüyasında Resulullah ona gelip şöyle dedi. Haydi Ömer'e git ve ona şöyle de, size yardım yağdırılacak ancak avuçlarınızdır. Bunu Ömer'e söyledim. Ömer ağladı ve şöyle dedi. Ya Rabbi, ben aciz kaldıklarımdan başka hiçbir şeyden geri durmadım. Bütün elimden geleni yaptım diyor. Kıtlık ve benzeri hadiseler dirilerin imtihanıdır.
İnsanların Hakk'ın huzurunda acizlik, çaresizlik ve kulluklarını idrak ettirme amaçlıdır. Bu gayenin gerçekleştiğinin göstergesi ise yapılan içli dualar ve yakarışlardır. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam rüyada yaptığı uyarı bu duruma dair uyarıdır. Hazreti Ömer devlet başkanı olarak gözyaşları içinde çaresizliğini itiraf ederek bütün toplumun temsilcisi olarak Allah'ın dergâh-ı samedaniyetine içli dualarda bulunmuştur. Sonrasında kıtlık ortadan kalkmıştır. 8. örnek rüya Varaka bin Nevfel ile ilgilidir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh diyor ki Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Varaka'yı rüyamda cennetin ortasında üzerinde sündüs yani ipek elbise olduğu halde gördüm. Cabir bin Abdullah diyor ki Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Varaka'yı cennet nehirlerinden bir nehir üstünde gördüm. Şöyle diyordu. Dinim Zeyd'in dinidir, mabudum Zeyd'in mabududur. Rüyadaki Zeyd'den kasıt Zeyd bin Amr isimli cahiliye dönemi haniflerinden bir zattır. Putlara tapmazdı. Aşere-i Mübeşşere'den Said bin Zeyd'in babası, Hazreti Ömer'in de amcaoğludur. Nehir rüyada zaman demektir. Altından nehir akmak ise yaşanan yerin zaman yıpratıcı ve eskitici etkisinden uzak olduğu anlamına gelir. Varaka'nın nehrin üstünde olması gösterir ki o cismen ölümsüzlük olan huluda mazhar olmuş sonsuz bir hayatı elde etmiştir. Varaka bin Nevfel, Tevrat ve İncil okuyabilen Hanif biri olmasına rağmen kendisinin dinini Zeyd bin Amr'a nispet etmesi gösterir ki Zeyd bin Amr o cahiliye toplumu şartlarında çok ciddi bir vazife görmüştür. O da ehli cennettir ve Varaka bin Nevfel'den hakikatine daha faziletlidir. Zeyd bin Amr'ın cahiliye devrinde Hazreti Peygamber'in arkadaşı olduğu ve onu putlara tapmaktan, putlara kesilen hayvanların etlerini yemekten men ettiği kaynaklarda bilinmektedir. Onu Varaka'dan daha faziletli yapan sır, etrafındaki insanları şirkten uzak tutmaya çalışmasına saklıdır diyebiliriz. Hazreti Ayşe der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Varaka'ya sövmeyi yasakladı. Varaka'nın kardeşi bir adama sövdü. Adam da Varaka'ya dil uzatıp sövdü. Resulullah bunu duyunca şöyle buyurdu. Varaka için bir veya iki cennet gördüğümü bilmiyor musun? Sonra da onu sövmekten men etti. Bir mümine sövmek İslam'a göre haramdır. Kendisiyle bir problem yaşanmış ve haksızlık yapmışsa hariç. Varaka vefat etmiş olduğu ve imanla öldüğü için ona sövmek haramdır. Kardeşinin vebali kendisini bağlar.
Bugünkü programımızın sonuna geldik. Gelecek programda son devir İslam alimlerinden Bediüzzaman Said Nursi'nin rüya konusundaki tespitlerine ve Risale-i Nur külliyatında kendisince ve talebelerince tabiri yapılan rüyaların mantıklarını işlemeye başlayacağız. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.